on Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz günü düzenlenen Magazin Gazetecileri Derneği gecesinde ödül alan Ahmet Kaya kürsüye çıkıp şöyle demişti. Şu anda hazırladığım ve önümüzdeki günlerde yayınlayacağım albümde bir Kürtçe şarkı söyleyeceğim ve bu şarkıya bir klip çekeceğim. Aramızda bu klibi yayınlayacak yürekli televizyoncular olduğunu biliyorum. Bugün herkese sıradan gelecek bu talep bir anda salonu karıştırmıştı. Ahmet Kaya'nın üzerine çatallar atıldı. Salondan zorlukla çıkabildi. Ardından medya linci geldi. Ona tek yol bırakılmıştı. Türkiye'den gitmek. Ahmet Kaya bu acılara daha fazla dayanamadı. on altı Kasım iki bin günü kırk üç yaşındayken Paris'te hayatını kaybetti. Bugün T R T'nin yirmi dört saat Kürtçe yayın yapan bir kanalı var. Türkiye Ahmet Kaya'yı Türkiye'den kaçıran inkar politikalarını bitirdi. Siyasetin, konuşmanın, Kürtçenin önündeki engelleri yıktı. Ama maalesef Ahmet Kaya bunları göremedi. Şimdi ve buradayı Ahmet Kaya'yı rahmetle ve özlemle anarak bitiriyoruz. Sen haklıydın ve başardın.
Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere, elimi yıkar giderim. Sen zahmet etme yerinden, gürültü yapmam derinden. Parmaklarım üzerinden su gibi akar giderim. Artık sürersin bir sefa, ne cismim kaldı ne cefa. Şikayet etmem bu defa, dişimi sıkar giderim. Bozar mı sandın acıları, belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim. Bozar mı sandın acıları, belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim.